Şimdi de şöyle çocuklara buradan bir şeyler hazırlayayım. <gasps> O ne? Noel Baba mı? İnanmıyorum, bizim evimize Noel Baba mı gelmiş? Hemen çocuklara haber vermem lazım. Nefes, nefes, nefes. Anneciğim, biliyor musun bizim mutfağa Noel Baba gelmiş. Bu Noel Baba mutfakta oyun oynuyor. Herhalde size sürprizler getirmiş.
Anne saçmalama, o kadar da Noel Baba gelmedi.
Anneciğim, Noel Baba resmen bizim mutfakta böyle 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 dans ediyor ya.
Anne Noel Baba bir şey yok.
Noel Baba var. Görkem sen de gördün mü?
Yok yok.
İçeride bir de nasıl dans ediyor, bir de nasıl dans ediyor böyle böyle. Beni görmedi mutfağın kapısında. Gitmeyelim, biraz bekleyelim de. Belki bize bir sürpriz bırakır. Belki size bir sürpriz bırakır. Sürpriz bırakmaya gelmiş ha.
Anne gidelim.
Anneciğim yok, şimdi gidersek belki sürprizinizi bırakmaz. Yok yok Görkem, hayır hayır açma. Açarsan size sürpriz bırakamaz belki. Bekleyin biraz. Acaba size ne sürpriz bırakacak? Nefes sence ne sürpriz bırakacak? Ben çok merak ediyorum.
Geldi.
Ha? Gel, orada orada ses çıkarma Görkem, gel kapıyı ört. Görkem gör. Gel gel gel, görür seni. Bak gel buraya, kapıyı aç. Şimdi seni görürse sürpriz bırakmaz. Bence size sürpriz bırakmaya geldi Nefes. Acaba ne sürpriz olacak? Senin bir fikrin var mı? Görkem senin bir fikrin var mı? Ne bırakmıştır sence? <gasps> Düşünsenize şöyle yumurtalı bir şeyle.
İçine sanki oyuncak koymuşlar.
Tabii ki Noel Baba ne getirir genelde? Oyuncak, sürpriz getirir değil mi? Acaba ayıcık başka, Görkem ne getirir?
Ayıcık da getirir.
Köpüş getirir.
Mama da getirir.
Evet anneciğim, şimdi birazcık daha bekleyelim, tamam mı? Gidelim bakalım bakalım bize bir sürpriz getirmiş mi? Tamam mı? Hadi sessizce. Görkem, Görkem dur dur, ses yapmayın. Ses yapmayın, şimdi gideceğiz, bakacağız anneciğim. Dur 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 dur. Sessiz sessiz. Sessiz sessiz, yavaş yavaş. Nefes, Görkem gitme dur. Görkem dur. Görkem gitti bak, gitti mi ki? Belki de gitmiş. Gitmiş mi Görkem? Gitmemiş mi? O zaman gelin bu duvarın arkasına. Nefes nefes şu duvarın arkasına geç. Şimdi bakalım bakalım orada mı? Durun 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 durun. Bakalım. Aa buradaydı.
Anne ben sana dedim Noel Baba gerçek değil.
Ama buradaydı ya. Tam şurada oyun oynuyordu ya. Gerçekten ama ben yalan konuşmuyorum. Acaba balkonda mı? Yok ya, tüh ya. Ne güzel, ben de dedim ki siz ne güzel görürsünüz, gitmiş ya. Tam burada oynuyordu Nefes. Tam burada. O zaman biz ne yapalım? Arayalım mı? Her tarafı arayalım. Acaba sürprizini nereye bıraktı? Nereye bırakmış olabilir? Hadi gelin şu masanın etrafını falan arayalım. Belki sürpriz bırakmıştı. Arayalım hadi bakalım. Hadi hadi arayalım. Acaba nerede? Nerede olabilir? Aa buldu Nefes. Ne bırakmış? Bakalım bakalım. Bakayım ne bırakmış? Ne getirmiş size? Ben size ne dedim? Bakayım bakayım. Aa sürpriz, no, sürpriz yumurta getirmiş. Hem de Noel Baba. Al bakalım anneciğim, aç ya bakalım. Acaba ne çıkacak? Aa, Görkem açmış, yiyor bile ya. Sürpriz yumurta bırakmış size.
Ben size dedim Noel Baba geldi diye bak. İçinde de sürprizi var. Açın bakalım ne çıkacak sürprizin içinden. Ben size demiştim değil mi? Noel Baba geldi diye. Hadi gelin içeride bakalım. Koşun bakalım sürprizin içinden ne çıkacak. Koş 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 koş. Acaba sürprizin içinden ne çıkacak? Hadi gelin oturun bakalım. Sen de otur Görkem. Oo, nasıl ben size ne dedim? İçeride Noel Baba var dedim değil mi? Siz dediniz ki yok. Oo, nefesinki çıkmaya başladı bile. Görkem seninkine bakayım. Görkem'inki de çıkıyor. Acaba içinden ne çıkacak sürpriz ya? Ben çok merak ediyorum.
Ama
Acaba ne çıkacak? Dıp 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 dıp. Acaba içinden ne çıkacak? Ben çok merak ediyorum. Görkem yavaş yavaş yavaş. Ben size ne dedim? Evet, oyuncağı da var ya. Ben size ne dedim? Hadi bakalım yiyin, ondan sonra içindeki sürprize bakalım. Yedin mi sen Görkem? Ne çıktı? Bakalım, bakalım. Bakalım oğlum. Neymiş bu? Bu ne? İnek. Görkem inek çıkmış. Nefes sana ne çıktı? Seninki daha bitmedi mi? Açalım bakalım Nefes'e ne çıktı? Çikolatalarınızı karıştırmayın birbirine. Sonra kavga edeceksiniz senin benim diye. Allah Allah açılmadı ya. Hadi aç bakalım, aç, merak ediyorum, çok merak ediyorum. <gasps> Bir de ses çıkıyor. Ses çıkartıyor bir de. Ne çıktı seninkine? Bakalım. Aa, bu ne? Koyun mu bu? Görkem bu koyun mu? Ne bu? Herhalde koyun gibi bir şey. Hadi bakalım. İyi hadi tekrar dileyelim de Noel Baba tekrar gelsin.